Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Venom Playground'da ne yapıyoruz? Savaş serisi 1 çekiyoruz. Alkışları alalım. Bugün Apple'lar Venom'larla dost olacak. Parkinglerde şeylerle, kornlarla bir beraber kuracaklar. Bakalım Parkinglerin ekibi mi kazanacak yoksa Venom'lar mı kazanacak? Parkingler birazcık güçlü olabilir çünkü onlar zırhlı tank geliştirmiş. Şöyle hazırlayalım tanklarını. Şöyle hiçbir şekilde kırılmıyor. Hiç kırılmayan bir tank yapmışlar. Ve kendileri de ölmüyorlar. Ve ayrıca her şey biçiyor. Her şey biçebiliyor. Bakalım kazanabilecekler mi? Ayrıca sıkıştırıp hepsini öldürebilirler. Bu metal olduğu için çok çabuk kırılır ama yanar diye teknolojiyi daha da çok geliştirmek istemişler. Burada bayağı bir kalın duvar yapmışlar. Hatta şöyle bir strateji düşünmüşler. Nasıl bir şey? Böyle aralarının, duvarların arasında küçücük bir mesafe var. Yani o yüzden birbirlerinin yanmamasına sebep olacağını söylüyor. Parking ve kornlar. Bu taktik korn buldu. O yüzden en ona korn, yani korn hareket ettirecek. Savaşımızı başlatalım mı? Başlatmamız için bir like alırız. Ama şimdi bizim de 3 tankımız var. Onların da bayağı bir güçlü bir tankları var. Başla. Venomlar bir şey, Venom ve Apple hemencik alev silahını koyar. Ve bir işe yaramaz. Hemen gelir Korn. Korn hepsini içinden biçmeye gelir. Ve gerçekten hepsini içinden biçiyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Galiba hepsi yanar bir şekilde ölecekler. Ne yapacaklarını hiç bilmiyorlar. Sonra Bu ara bu dizi, bu film, şu anda bir film çıkarttık biz. Venom Playground'ın savaş serisi bir filme dönüşecek yakında. Ve bu film 18 yaş üzeridir. Uyardım. Venomlar bomba atmış. Bomba attığı için geberecek Korn. Korn'un kafası gitti. Korn öldü. Artık bir hareket edemeyecek tankları ve bir nükleer bomba attılar. Nükleer bombanın patlamasından etkili çok bir durum etmiştir. Savaşı kimler kazandı söyleyeyim mi? Venom ve ekibi kazanıyor. Yani Venom ve Apple kazanıyor. Şimdi her şeyi siliyoruz. Şimdi size tüm save'lerimi gösteriyorum. Burada bir SG'si var, pardon. Komik olsun diye yaptım. Burada yani bir keskin nişancımız var. Burada da tüfekli ekip var. Bunlar ikisi tüfek kullanıyor. Apple'ların teknolojisi daha güzel. Apple'lar çünkü daha iyi şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. Apple'lar daha iyi şeyler yapıyor diyebiliriz. Zombi serisine devam etmeyeceğim. Birkaç gün sonra atarım zombi serisini. Şimdi tüm save'lerimi göstereceğim. Şimdi şeyler kazandı ya. Bak şeyler kazandı. Venom ve Apple'lar kazandı. O yüzden toplu askerler burada tören düzenliyor.
Bu da tören marşı. Şunu da save'leyeyim ben. Şöyle. Bunun adını tabii ki alakasız bir şey yapacağım. Save 1 4 8 A E K B M. Tamam. Save. Hadi artık bir save daha eklenmiştir. Gördüğünüz gibi ben buna çok bayılıyorum. Böyle bu ara hayvan gibi ordu yapmışız. Evet, ne olacak şimdi? Ana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü oyun artık sıfır basıyor. Ne oluyor lan? Oha oha. Yuh ya. Yuh ya. Yuh ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle Venom Playground savaş videolarının devamı için abone olmayı unutmayın. Daha fazla Venom Playground savaş serisi için bu videoya 100 like atın. Hepinizden görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bir bombanın patlayışından bir videonun daha sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiştik. Daha fazla böyle Venom Playground'da saçmalık serisine başlayalım. İstiyorsanız kanala like atıp abone olun. Eğer saçmalık videoları istiyorsanız 99 like atın. Eğer savaş serisine devam edelim diyenler 100 like yapsın. Ona göre çekeceğim. Bye bye. Allah emanet olun. Görüşürüz.